Vallahi anne işte şu anda toplam olarak böyle bir belli, ben zaten yapmıştım böyle. Yalnız şu bizim duvarın dibi gölge olduğundan dolayı toprak ıslanmış. Ondan sonra ben de tuttum. Bel yaptım. Bel yaptığım zaman toprağını çıkardık geri. Ondan sonra toprağını çıkardıktan sonra tekrar e, yine bel yaptım. Toplamı bu. İşte buradaki toprak da böyle. Bir de bizim evin arkasındaki yer var. Ona da ip çektim. İp çektim. Şimdi onu e, belledim. İşte bu böyle başa kadar, ipin başına kadar gidecek. Ondan sonra onun gibi dört tane sıra olacak. Şimdilik böyle.